Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün
Ali Sultan'ı elinden alabilirsek
bugün
sen çok
Bak kızım, dökeceksin.
Niloya ya da benzeyebilirim. Ama bugün Snapchat'teki korsanların dişlerine benzeteceğim dişlerimi.
Beyim, kardeşim
Yanımızda bir puding var. Onu böyle deliyoruz.
Yanlış
İçinden alıyoruz.
İçeride Azra ile Cenk geliyor.
Böyle yaptıktan sonra yutuyoruz. Biraz bekliyoruz. Böyle yapıyoruz. Sonra bakıyoruz. <laughs> Arkadaşlar ben aynadan baksam daha iyi. Arkadaşlar bu çok güzel oldu. Arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.